Merhaba çocuklar, bugün sizlere sevimli bir kaplumbağa yapacağız. İlk başta kaplumbağamızı yapabilmek için yeşil bir kartondan büyük oval bir parça kesiyoruz. Sonra küçük oval parçalar kesiyoruz. Büyük parçamız gövdesi olacak. Küçük parçalar ise kafası ve ön ve arka ayakları olacak. Küçük parçayı ikiye bölüyoruz. Ve ön ayakları hazır. Şimdi birlikte yapıştıralım. Tam ortasını belirledikten sonra ön bacaklarını yapıştırıyoruz. Biraz dışarıya doğru yapalım. Evet, şimdi de arka bacaklarını, kuyruğunu ve kafasını yapıştıralım. Biliyorsunuz arkadaşlar, kaplumbağalar yavaş ve uzun ömürlü hayvanlardır. Çok yavaş hareket ederler ama uzun yıllar yaşayabilirler. Şimdi de siyah kartondan kestiğimiz şeritlerle kaplumbağanın yuvasını, yani kabuğunu yapıyoruz. Bu parçaları çapraz çapraz yapıştırarak ovale bir kabuk görüntüsü oluşturuyoruz arkadaşlar.